Herkese selamünaleyküm. Ee, arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ismini bilmem saçma işte güzel bir silah oyunu oynayacağız.
Aleykümselam baba.
Kaliteli, çok kaliteli bir oyun. Evet, çok boş yaptım biliyorum. Hop. Evet. İt oğlu it. Durun arkadaşlar, oyunun sesini biraz açayım. Furkan buraları kırparsın bebek ama.
Tabii efendim.
Heh, oyunun sesini biraz açtım arkadaşlar. Ya oyunun sesi lanet eysin lan. Gel gel. Ya ya seni anayın amına ya. Ya vaho ya. Neyse gel gel. Daha bitmedi, daha yeni başlıyor. Arkadaşlar güzel kaliteli bir oyun. Ee, sizin de oynamanızı tavsiye ederim. İs, ismini işte koyarım bir yere. Ya yorumlara bir yere koyarım. Geber. Çakal oğlu iki iki. <coughs> Ya. Gel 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 gel. Gel oğlum gel. Etinden korkanın gel. Orrrr. Derbi şarjör mermimi boşalttım, üstünde hiçbir şey olmadı. Sen geber beyrim. Evet neyse boş verin. Olan oldu. Şimdi oğlum kim sıktı öyle? Gel gel gel. Oğlum yani sik her yerde yani bu kadar insan çatışı. Ölüyordum. Çek gel geber. Tırrrr.
Ne kadar komik.
Evet. Ha ben de onu öldürdüm. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ne, nasıl çıkacağım buradan? Nereden, nereden, nereden? Çık, çık, çık. Kesinlikle pusucu değilim.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Eğlen, eğlen, eğlen. Eğlen daha eğlen, geber. Ben almadım mı? Ya orus. Ya seni, ya seni. Lan, ha geber. Bir an ölmedi zannettim. Öf nasıl seki hele bak. Bak bak bak. Tırrrr. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, ya bir dakika ya, bir dakika, bak bir dakika diyeyim ha. Allah, oyunda ses yoktu bence. Bir yere tıklayayım. Aha ben silah mı la?
Vay canına!
Eğlen eğlen. Ne oldu lan sen? La oğlum ya.
O pete pete karamela sepeti terazi lastik cim lastik. O pete pete karamela sepeti terazi.
Oyundan savdum namusuma ya. Normalde ben bu oyunu fazla iyi oynuyorum. Ya, ne dediğimi ben de bilmiyorum. Sesim kesildi, konuşamadım bir an. Tara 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 tara. Ben sana kafa attım hele. Neredesin? Oo ehlen o. Oo ehlen dayı. Üf. Ben mi aldım onu?
Yavaş ol yavaş. Ay biraz nefes al nefes. Nefes al orası al. <coughs> Neredesin? Nereden tarayayım ben? Arkalanmayalım da. Nefes al nefes nefes. Bak nefes al. Nefes. Oh geber. Çakal. Bu silah güzeldi bence. Neredesin? Göster kelleyi göster. Alıp tak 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 tak. Hop. Öf. Ne yazıyor? Regal bilmem ne. Arkıcı ya bu. Neyse. Gelin, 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 gelin. Bir eğil. E,
Dayı ne diyorsun amına koyayım?
be. Bazen konuşamıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Gel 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 hop. Ya es fırcık ya.
Tamam tamam. İnandım.
Tak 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 tak. Geber. Medi ben öldürmedim çünkü. Tık. Gördünüz mü? Bu, bu. Kim yana nazar etti? Kim yana nazar etti? Gel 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 bak. Oğlum bu tek benim milleti ben. Ya seni ya ya o anayın ama. Tık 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 tık. Tekli sıkmaymış be. Dur taradım.
Ne oluyor lan?
Ölüyordum amına. Ya böyle kibar konuşan, çok kibar konuşan insanları zerre sevmiyorum. Gel gel. Tak. Of. Oy. Girdi. Ya böyle girer.
Dayı ne diyorsun amına koyayım?
Bak bak tak. Gördünüz mü ya? Ölmedi, ölmedi. Evet, son iki şey kaldı. Tak. Kaç kaç. Öf, depo alanını seviyorum. Ya arkacı değilim biliyor musunuz arkadaşlar? E, genler beni yani çok istismar ediyor. Abi yok, tehlike. Yok, ölürsem bir silah geriye düşeceğim, değmez. Anayı arvadi bir tane bile yemedi la amına. La öyle bir odaklandım var ya. Gel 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 gel. Gelme gelme, şaka yaptım. Vallahi şaka yaptım, şaka. Dur. Şaka şaka. Şaka. Şak. Ama kafayı da önde ha, öldü. Öldü ama beni iki silah geriye düşürdü orospu. Dayı sana ne oldu dayı?
Ya, ha, ya bu adamlar beni çıldırtacak. Abi bu insan bir oyunda eğlenmek için oynar. Ben gerilimle oynuyorum, gerilimle. Neredesiniz? Gel çık göster bir iskeleyizi. Alım. Uf, sisin içinde. Eğlen eğlen eğlen. Öl. Bak buraya saldıracak salak o salak. Ölmüş. Salak. Be
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. Instagram'da on beş milyon takipçim var.
Eğlen dayı eğlen. Bıçak at bıçak at. Yenildik. <laughs> Ya. Yenildim. Oğlum bir iz elbet gelir bura. Ya seni anayın amına. Ya sabır. Oğlum bir birinci olacağız diye girmediğimiz tripler kalmadı bak. Tak benim leşim. Orası. Ben bir sikim anlamadım. Dur çık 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 çık. Oğlum sonda bence bıçakla öldürmem lazım da nasıl yapacağım onu idrak edemem. Geber, geber, geber dostum. Ey dostum sen bana mı diklendin? Lol. Oğlum ben ne yapayım lan, ne yarraklıydım az önce. Oğlum bıçağa geçeyim bir sikim yapayım. Geber dostum. Ay. Geber. Bıçaktayım şu an, birini öldürmem lazım.
Adam öldü ayol.
Salak salak. Oğlum elli kişi öldürdüm ama bir kişi bıçakla öldüremedim. Canım istediği için öldürecektim. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Ay. Gel gel. Gel buraya, gel buraya. Gitti orospu. Gel oğlum gel. Gel salak oğlu salak. Bıçak bıçak bıçak. Lan ölmedi lan. Allah yarmadı.
Ne oluyor lan?
Ya Allah belasını versin ya böyle oyunun. Bıçağa geçti. Oğlum çok basit silahla öldürme. Bunları işte bıçakla alamayız. Sıkıntı orada. Bağırık için kusura bakmayın. Bazen videoda olduğumu unutuyorum arkadaşlar. Neyse bu video bence bu kadar yeter arkadaşlar. Ee, durun bir şansımı yine deneyeceğim sizin için. Bıçakla almayı. Bak silahla abele basit bir şekilde alabileyim. Ha bak salağa tak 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 tak. Öldü ama buna gelince alamıyorum bir dakika. Yapabilir miyim la? Oğlum sen daha desen yaparsın.
Var mı ya yenge?
Allah belayı ya arkadaşlar video bitti. Hadi Allah'a emanet, siz görüşürüz. Bye.